Başkan Yanmaz, Çuhallı bölgesinde meydana gelen su taşkınlarını engellemek adına atılan adımları yerinde görmek üzere pompaların bulunduğu alanı ziyaret etti. Saatte dört yüz ton su basma kapasitesine sahip pompaların montajlarını denetleyen Başkan Yanmaz, çalışmaların ilerleyişini yakından takip etti.
Sevgili Akçakocalı hemşerilerim, biliyorsunuz Çuhallı kurulduğundan beri Çuhallı Merkez Çarşısı'na aşırı sağanaklarda büyük yağmur basıyor. Bu yağmuru engellemek için bir takım Akçakoca Belediyesi olarak tedbirler aldık. Bu tedbirlerden biri de üzerinde durmuş olduğumuz depo. Bu deponun özelliği şu olacak. Bütün çevreden gelen sular bu depoya toplanacak ve mantar sistemiyle bu depodan hızlı bir şekilde saatte dört yüz ton basan motopompla denize aktarılacak. Dolayısıyla buradaki o anlık su birikintisini almış olacağız. Anlık su birikintisini alınca da dolayısıyla buraları su basma ihtimali çok zayıflayacak. Bu da bununla da yetinmedik. Spor gençliğin yanında gelen açıktan gelen yukarı suları da beş yüzlük derin deşarja bağlayarak onun da akışını öbür taraftaki dereye doğru vererek dolayısıyla buraya gelen suyu azaltmış olacağız. Bununla da yetinmedik. Biliyorsunuz ileride telefoncuların olduğu ve manavın olduğu bir yer var. Oradan da direkt denize bir üç yüzlük hat çektik. Bu hatla da oradan buraya su gelişini, akışını kestiğimiz için inşallah Cenab-ı Allah da bir kuvvetli sağanak altında da hep birlikte bunun ne kadar randımanlı olup olmadığını birlikte yaşayarak göreceğiz. Ama ben inşaat mühendisi olarak bunun burada bu soruna büyük çözüm getireceğine inanıyorum. Hepinizi canı yürekten selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Bakalım hoş geldin.
Ne haber?
Allah razı olsun. Sen iyisin.
İnşallah olacak ya.
İnşallah başkanım ya.
Bak orayı, orayı kes.
Bu sular için yeter.
Olacak olacak ya.
Ya ne çektik ya başkanım var ya.
Vallahi elli yıllık sorunu çözmüş olacağım vallahi.
Vallahi o kadar sevinirim ki anlatamam.
Öyle olur. Bak, şimdi ben de bir sağanağı bekliyorum. Şimdi bakayım bir sağanak yapsın.
Biz bak şuraya delik deldik.
Biliyorum biliyorum. Geldi.
Oraya şey koyduk.
Geldi şey.
Ama yine baş edemiyor.
Yok şimdi size.